Selamünaleyküm efendim. Büyük İslam ilmihalinde fakir birisi kurban alıp kesse bu kurban adak yerine geçer. Kendisi ve yakınları bu kurban etinden yiyemez diyor. Bu konuyu biraz izah edebilir misiniz? Şimdi İslam dininde yapılan işlerin hepsi emir olduğu için yapılır. Yani hevesle veyahut da işte ben şunu yapsam daha iyi, bunu yapsam daha iyi gibi. Bunlardan ziyade emir, Allah ne emretmiş, Peygamber aleyhissalatü vesselam ne emretmiş, o yapılır. Kurban kesmenin şartları var. Kurban kesmenin şartları var. Nami olsun veya olmasın, nisap miktarına malik olması lazım kurban kesmesi için. Öyle değil miydi?
Evet.
Nami olsun veya olmasın, o fıtır sadakası vermek de öyledir. Kurban da öyledir. Yani ticaret malı olsun veya olmasın, nami olsun veya olmasın, e, nisap miktarına malikse eşyası, işte tenceresi, tavası, bilmem nesi, bu adam kurban kesecek. Eğer o malik değilse, tabi burada borç var, alacak var, bilmem ne var, onun hesabı ayrı. O yani fıkhi şer'i olarak eğer kurban kesmeye ehil değilse, yani ona vacip değilse, heves olarak ben de bir kurban keseyim diyor. Ama kendisine vacip değil. Kendisine vacip olmadığı için kestiği kurban adak oluyor. Vacip olmayınca adak yerine geçiyor o. Ben bir kurban keseyim diyor. Adamış oluyor yani. Halbuki o kendisine vacip olsa o kurban keser. Ama vacip değil, nisap miktarına malik değil, alacağı vereceği bilmem ne, o hesap ayrı bir şey. O zaman keserse o adak olur. Adak kurbanının da etinden ailesi geçimiyle mükellef olduğu hiç kimse yiyemez. Geçimiyle mükellef olduğu hiç kimse adak kurbanından yiyemez. Oradaki ilmihaldeki söz budur yani.
Yakınları dediği geçimiyle mükellef olduklarıdır. Yani mesela kardeşi yer. Çünkü kardeşinin geçimiyle kendisi mükellef değildir. Ama kızı yiyemez. Torunu yiyemez. Anası yiyemez. Babası yiyemez. Bunlar çünkü bunlarla bunların geçimiyle mükelleftir şer'i olarak. Bunlar yiyemezler ama şer'i olarak geçimiyle mükellef değilse mesela bacısı. Bacısı yiyebilir çünkü kendisi onun geçimiyle mükellef değil. Kardeşi yiyebilir. Ama kızı, torunu, efendim anası, babası geçimiyle mükellef olduğu kimseler o kurban etinden yiyemezler. Yakın dediği bu.